Merhaba arkadaşlar. Yeni bir zeka sorusuna hoş geldiniz. Bakın görseller verilmiş. Önce soruyu bir okuyalım. En küçük karelerin kenar uzunlukları eşittir. Verilen görsellere göre A kaçtır demiş. Bakın birinci görsele dikkat edelim. Dört tane küçük kare birleştirilmiş, bir büyük kare elde edilmiş. Dolayısıyla ben buradan şöyle yorumladım. Dört küçük kare var zaten. Bakın bir, iki, üç, dört küçük kare var. Bir de en dışındaki, onu da şöyle göstereyim. Bakın iki birimlik kare var ya şurada. Onu da görün şöyle şu şekilde. Dışarıda kırmızı kalemle yaptığımız büyük kare var. Dolayısıyla bunu dört artı birden beş olarak bulmuşlar. Bu şöyle bir cepte dursun. Devam edelim şimdi bakalım. Diğerini de bulalım. İkinci görselde altı tane küçük kare birleştirilmiş. Bakın altı kare var. Artı altı tane bir birimlik kare var. Şimdi bir de dikkat edecek olursanız yine burada bakın şurada bir kare var. iki birimlik, bir kenarı iki birimlik olan bir kare burada var arkadaşlar. Bunu çoğaltayım şöyle. Önce bir şuraya bir taşıyayım da şuraya. Güzel olsun diye uğraşıyorum farkındaysanız. Şöyle tam böyle otursun diye, tamam. Çoğaltıyorum. Bir de burada var bakın. iki birimlik iki tane kare var. O zaman sekiz. Demek ki burada sekiz olarak onu yazmışlar. Yani bu iki tane görselden çıkardığımız sonuç şu. Hem bir birimlik karelerin sayısı bir de iki birimlik karelerin sayısının toplamı şeklinde. Ama aşağıda yani esas bize sorulan görselde dikkat edecek olursanız biraz daha e, çok birimlik karelerde bulacağız. Öyle görünüyor. Bir kere bir birimlik kareler kaç tane olacak? Bakın bir, iki, üç, dört. dört de aşağı doğru. Hani uğraşmayın diye. dört kere dört on altı. bir, on altı var. Artı. Şimdi dört, iki birimlik kareler var. Bakın şurada bir tane çizeyim bunu şöyle değerli arkadaşlar. Bakın şöyle çiziyorum ki görün diye. Bu bir olsun. Şöyle biraz güzelleştireyim. bir. Bunu taşıyorum şimdi bakın. bir, iki, üç. Bir alta satıra gelin. dört, beş, altı. Bir alt satıra gelin. yedi, sekiz, dokuz. Bakın dokuz tane bulduk. iki birimlik kare sayısı. dokuz tane. Peki üç birimlik kare sayısı ne olacak? Bir de onu bakalım. Çünkü üç birimlik de var. Şöyle büyütelim bunu biraz. üç birimlikleri göstereyim şöyle. Bakın büyüttüm. üç birimlik kare bir tane bulduk. bir, iki. Sola çektik. üç, dört. üç birimlik dört tane kare buldunuz değerli arkadaşlar. Artı bir de ne olacak? dört birimlik kare sayısı. Onu da büyütüyorum şöyle. Bakın dört birimlik kare sayısı bir tane.
Hocam silgiye geçtiniz gene. Evet gençler, bazen geçiyor kendi kendine, ben de ne olduğunu anlayamıyorum. Artı bir eşittir on altı, yirmi beş, yirmi altı. Demek ki otuz tane kare vardır. A sayısı o zaman ne olmak zorunda? Şurada hemen A'yı da hemen yazalım şöyle. Alamadım. A eşittir otuz olarak bulunur arkadaşlar. Bu sorudaki yol haritamızı anlamışsınızdır siz. Şimdi bu tarz soruların çözülmesi aslında öğrenci arkadaşlarımdan bahsediyorum. Beceri temelli sorularda çözerken size büyük kolaylık sağlayacaktır. Tabii bizler için de yine beyin jimnastiği olduğu için de çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki zeka sorusunda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, başarılar diliyorum.